Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz sevgili izleyicilerimiz. Fahriye Evcen, Karan ve Burak Özçivit ailesinin en güzel paylaşımlarını sizler için tasarladık. Videomuza geçmeden önce videomuzu beğendiyseniz ve bu türlü paylaşımlarının devamlı olarak gelmesini istiyorsanız bol bol yorum yapıp beğeni atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirim butonunu tıklamayı unutmayınız. Ayrı ayrı e, projelerde başarılı rol oyunculuğu yapan Fahriye Evcen ve Burak Özçivit ailesinin en güzel karelerini sizler için tasarladık. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın. İyi seyirler.